Şimdi bak. Bu e, cümle güzel, bu soru güzel. Çünkü aslında biraz context'ten de çıkıyor. Şimdi bak. For long, çok uzun süre boyunca, bir periyot belirlediğine göre benim buraya aslında ilk aklıma gelen şey present perfect oluyor. Tamam mı? İlk kısmı present perfect olacağını düşünüyorum. İkinci kısma bakalım. That art ne olduğunu düşünüyor, bir şey olduğunu düşünüyor. Yani much about humanity as visual culture is an important aspect of civilization. Havalı bir cümle kurmuş oraya. Sen bunu çeviriyorsundur eminim. Tamam mı? Bak şimdi. Ee, ama gramer olarak bakarsak cümleye eğer. Şimdi ilk kısma present perfect dedik. Değil mi? İlk kısım present perfect. Şıklarda öyle bir şey var mı? Var. Şu var. Başka present perfect var mı? Present var ama present perfect yok başka. Denizli zaten will believe kesinlikle olmaz, değil mi? Olmaz çünkü for long demiş. Yani e, bir şey olmadan ona for long diyemem sanki. Değil mi? İkinci kısma bakarsak eğer art bir şeyi ortaya çıkarıyor. Reveals much about humanity. İnsanlık hakkında bir sürü şeyi ortaya çıkarıyor. As visual culture is an important aspect of civilization. Medi- e, şey görsel kültür, kültür medeniyetin önemli bir parçası olduğu için diyor. Tamam mı? Önemli bir açısı olduğu için diyor. Peki aslında e, çok da bir şey yok aslında soruda ya. Havalı cümleyi çevirebilmek yeterli sadece bence. Tamam mı? Böyle gramer sorularında da aslında vocabulary reading falan kasarsan iyi olur. Ee, Edirne kalıyor doğru cevap. İkinci kısım çünkü şey reveals, hani zaten present bir şey olmasını bekliyorduk, değil mi? Arasında neden present bir şey olmasını bekliyorduk? Şöyle söyleyeyim sana. That diyor ya, bu iki cümle birbirine bağlı gibi ve aralarında bir zaman zarfı falan da yok. Hani birisinin diğerinden farklı bir zamana gittiğini falan da söylemiyor. E, o yüzden aslında çok farklı bir şey beklemiyoruz, değil mi? İlk kısım present perfect ise ikinci kısımda present olmasını bekliyoruz, tamam? Doğru cevap Edirne.